Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yeni tablet almıştım. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi bugün çünkü geçen seneden beri tabletim kırılmıştı. Arkadaşlar ben de gittim. Yani bunu almayı düşündüm. Huawei neymiş? MediaPad T5 aldım. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi ben de arkadaşlar internete bakıp durdum. Yani ne yapayım dedim yani baktım ama Samsung'un şuradan göstereyim. Aynı şekilde tablet şurada. Gördüğünüz gibi ben hemen eski tabletimi göstereyim. Şurada tabletim. Eski tabletim. Arkadaşlar böyle. Gördüğünüz gibi. Hatta şöyle göstereyim. Hemen şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi tabletim böyle. Yani gördüğünüz gibi olmuyor. Şarjı bitmiş. Onun için ben de gittim. Yani böyle tabletimi kullanır mıyım ben? Bu arkadaşlar gördüğünüz gibi orası kırıldı. Sıfır bir şekilde kırıldı gördüğünüz gibi şuraları falan. Ben de gittim arkadaşlar. Aynı şekilde Huawei açtım. Bir de onu göstereyim. Açıp kapağını. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz Huawei'ye. Gördüğünüz gibi Huawei bir daha gösteriyorum. Her gün göstereyim ki şey yapalım. Şimdi arkadaşlar hemen başlayalım. Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi Huawei. Şurada da yazımı gördüğünüz gibi. T5. Hemen açalım bakalım. Gördüğünüz gibi şöyle yavaş bir şekilde. Kutusu böyle açılımında görünüyor. Bu da arkadaşlar fişi. Bunu göstermem gerekiyor artık. Şimdi tablet çıkıyor içinden. Ben arkadaşlar baktım. Ben bunu zaten açmıştım. Gördüğünüz gibi böyle siyah bir renk var üstünde. Gördüğünüz gibi tablet böyle. Gördüğünüz gibi. Tabletim böyle gördüğünüz gibi yani. Anlatmaya gerek yok. Şöyle açılıyor. Yaklaştırayım. Gördüğünüz gibi. Sonra açılım böyle. Gördüğünüz gibi. Şu an açıldı. PUBG falan var arkadaşlar içinde. Ben baktım böyle PUBG falan varmış dedim. Ben de gittim aldım bu tableti. Beğendim falan. Hoşçakalın. Bu video bu arada bununla ikisini 100.000 istiyorum. Gerçekten videomu beğenin bak. Mutlu edin beni gerçekten. Bak size PUBG videoları çekerim. Sonra buna belki Fortnite indirirse falan, Fortnite internetten indiririm falan. Her gün Fortnite falan PUBG çekerim. Lütfen beğenin, videomu beğenin. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.